Safra kesesi için yattım, ayağımı kestiler.
Safra kesende taş var.
Benim mi? <laughs> Olsa bilmem mi hakim bey? Taş gibiyim vallahi.
Vardır var. Yatır şu herifi, bak bakayım safra kesesindeki taşı bul bana getir.
Sahtekarlık yapmaya utanmıyor musunuz he? Tutukluyorum hepinizi. Sabahtan beri yakaladığımız bu kaçıncı sahte hakim ya? He? on sekiz tane doktor, yirmi yedi tane avukat, on iki tane polis. Ha sen... Ha tamam. Hadi yürü. Yürü.
Allah.
Buyurun beyefendi, ne istiyorsun?
Efendim biz eski hakim ve savcıları istiyoruz efendim.
Ya, o niye o?
Evet. Efendim öbür türlü davalar çok uzun sürüyor. Yapana da yaptığı yanına kar kalıyor. Gecikmiş adalet adalet değildir beyefendi.
Götürün bu adamı içeri.
Ama beyefendi.
Yürü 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 hadi yürü.
Gördün mü? Bu vatandaş sahte. Belli ki birileri piyasaya sahte vatandaş sürmüş. Yoksa bizim vatandaşımız hiçbir şeye sesini çıkarmaz.